Bildiğimiz gibi Türkiye'de bir gay ve eşcinsel vatandaşlarımız var. Bu gay ve eşcinsel vatandaşlarımıza diğer bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi mesela evlilik hakkı gibi haklar tanımayı düşünüyor mu?
Arkadaşlar lütfen sessizlik.
Veya bu konuda e, kişisel olarak ne düşünüyorsunuz Tayyip Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları e, muameleleri bir defa insani bulmuyoruz. İnsani bulmuyoruz.
Çocukların sorunlarıyla ilgilenenlerin asıl üzerinde durmaları ve çözüm aramaları gereken mesele evlatlarımızı topyekün tehdit eden sapkın akımlardır. L G B T denilen olay bizim kitabımızda yok. C H P'nin kitabında var mı? Var. Diğer yavru muhalefetin kitabında var mı? Var. Onlarla beraber yürüyorlar mı? Yürüyorlar. Bu büyük tehlikeye, tehlikelere karşı daha müteyakkız şekilde mücadele edeceğiz.
Sen şimdi gelmişsin, ben de milli görüşçüyüm, beni de hoca kurdurdu. Ben hoca Cumhurbaşkanı yapan çalışım diye köylerde hala bunları söylüyorlar. Kendi günahlarınıza beni alet etmeyin. Sizin yaptıklarınız sadece yıkımdır ve manevi tahribattır.